Birkaç gündür evde yoktum. O yüzden böyle kolay hemen salata gibi bir şey hazırlayayım da yanına da bir ızgara köfte yaparım dedim. Onun için de manava uğradım. Manavda işte ne bulduysam bostan patlıcan, kabak, domates, yeşil köy biberi aldım. Patlıcan biraz çekirdekli çıktı ama yapacak bir şey yok. Neyse onları çizdim güzelce, baharatladım. Biraz da zeytinyağı fırına attım. Onlar fırında olurken tahinli bir sos hazırladım. Tahin, hardal, limon suyu, zeytinyağı, işte kekik koydum. Ha, soğuk su yerine bu sefer soğuk maden suyu koydum. Güzel oldu, tavsiye ederim. Sebzeleri doğradım. Önce bir soydum bazılarını. Doğradıktan sonra içine birazcık sarımsak, nar ekşisi, taze nane vardı sahibi de onu almıştım. Onları koydum. Yanına da ekmek olmasın da böyle bir lavaş ve bir şey yapayım. Ondan cips yapayım istedim. Biraz toz kırmızı biberle zeytinyağıyla karıştırdım. Airfryer'da kızarttım onları. Aslında lavaşa sarıp köfteyle beraber yenebilirmiş. Sonradan aklıma geldi.